18 Mart 2021 Perşembe sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs ben. Bu sabah sizlere Mustafa Kemal Atatürk ve İngiliz General William Birdwood arasında geçen bir görüşmeyi aktarmak istiyorum. Tarihe geçen bu görüşme Sadi Bora'nın Atatürk'ün İstanbul'daki çalışmaları isimli kitabı ve Profesör Doktor Utkan Koca Doğumundan Ölümüne Kadar Kaynakçalı Atatürk Günlüğü isimli kitabı kaynak olarak kullanılarak hazırlanmıştır. 20 Kasım 1918 Cumartesi günü ilginç bir olay geçer Mustafa Kemal'in Pera Palas'taki dairesinde. Atatürk o günlerde yoğun bir siyasal değinme trafiğinin bunaltıcı ağırlığı altındadır. Ama bir boş vaktini bulup Mustafa Kemal'le görüşmek için sabırsızlanan yabancı bir general vardır. Karargahı ile Pera Palas Oteli'ne yerleşmiş olan General William Birdwood bu general askerlerinin miktar ve donatım bakımından çok üstün olmasına karşın Çanakkale savaşlarında Mustafa Kemal'e üç kez yenik düşmüştür. Böylesine materyal üstünlüğüne karşın nasıl yenik düştüğünün hayreti ve şaşkınlığı içindedir. Bu kahramanı yakından görmek, bu zincirleme yenilgisinin nedenlerini kendi ağzından dinlemenin merakı içinde kıvranmaktadır. Kendisine refakat subayı olarak verilmiş olan sporcu Sedat Rıza Bey aracılığı ile Mustafa Kemal'den kendisini kabul etmesini rica eder. Buyursunlar, der Mustafa Kemal. İki general karşı karşıyadır. Birdwood çok saygılıdır. Mustafa Kemal Paşa'nın yanında Rasim Ferit Bey de vardır. Hoş beşten sonra Birdwood kafasını kemiren sorusunun yanıtını almak ister. Sayın komutan, bizi nasıl yendiniz? Mustafa Kemal'den bir başkası, dünya savaş tarihinde benzerine az rastlanır bu başarısından böbürlenebilirdi. Oysa o, yenilginin ezilmişliği altındaki bu generalin onurunu korur. Sizin de, bizim de tarih dergilerimiz var, tarih yazar, der. Birdwood ricasını yineler. Ekselans, sizin ağzınızdan dinlemek istiyorum, lütfediniz.'' Mustafa Kemal yanındaki Rasim Ferit Bey'den kağıt kalem ister. O da bir peçete kağıdı ile altın muhafazalı kurşun kalemini uzatır. Mustafa Kemal bir kroki çizer. Kağıt üzerindeki yerlerini işaret ederek "Şu tarihte karaya çıktınız." der. "Filanca saate kadar şurada durdunuz. Biz de şu hattaydık. Her şey sizin lehinizeydi. Niçin çizgide durdunuz ve niçin ilerlemediniz?" Askerlerimiz çok yorulmuştu, diye yanıtlar Birdwood. Mustafa Kemal bu kez de John Bayırı krokisini çizer. Siz filanca gün şu yöne hareket ettiniz. Şu durumu aldınız. Niçin ilerlemediniz? Biz ilerledikçe arkadan su yetişmedi. Askerlerimiz susuz kaldı ve durdu. Atalarımız yaralıya kurşun atılmaz der. Mustafa Kemal de Türk soyluluk verdemini şu espriyle dile getirir. Görüyorsunuz ya, ben bir şey yapmadım. Önce yorgunluk, sonra susuzluk durdurdu ordunuzu. Birdwood ayağa kalkar, Mustafa Kemal'i kucaklar. Sizin gibi kahraman ve yüksek karakterli bir asker tanımadım. Sonra krokiyi ve kalemi işaret ederek izin verirseniz der, bu kroki ve kalemi değerli bir hatıra olarak saklayayım. Bugün aydınlanan gün daha anlamlı. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü. Dünyanın en güçlü donanmalarına geçit vermeyerek bağımsızlığı uğruna canını vermekten çekinmeyen Türk milletinin kahramanlık destanıdır. Bu zafer uğruna canlarını feda eden şehitlerimizi minnetle anıyoruz.